Like a Hellcat.
Bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün Ramazan'la birlikte, yani beraberiz de şu gördüğünüz Darryl'ın tıknaz Darryl kostümünü alacağız arkadaşlar ve onu deneyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim bakalım. Dükkana girdik. Kostümlere geldik. Ve son şans olan şu tıknaz Darryl'ı neden almayalım dedik. Gördüğünüz gibi aldım. Tıknaz Darryl sonunda geldi ya. Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Ben çok beğeniyordum bunu. Dün akşam da bayağı taş geldi. Buradan görev yaptık bir önceki videoda. O videoyu da izlemiş olmanız lazım bugün. Dün işte, dün izlemeniz lazım. Şimdi kostümü seçeyim.
Bir yere savaş kapatalım. Bitirelim.
Bir yere savaş topu atalım. Sonra da çift hesaplaşma geldi.
Çok uzatıyorum.
Heh, tik varsa ne yapacağız biz?
Aga hepsi oynuyor.
Kanka bu atışları çok güzel lan. Baksana. Canımla can koymadı ya adama bak. Gel Jackie gel.
Ah.
Lan yanlış yere uçtum. Bak bak. Of. Nasıl yeneceksek
Bir tane çekmek.
Yürü git lan.
Sen ileri koş.
Bu saatten sonra gidemem ki, canım az. Ya abi ya. Ha attın. Şu an attın bak şu an. Ha bak şu an attın aynen. Bak şu an attı ama. <laughs> Neyse şuradan şöyle bir tikin yanına uçayım ben. Lan araya almak ne demek biliyorsunuz mu? Ölümünüz lan beni araya almak. At şu golü çok. O da. Çak.
Şimdi ben buradan uçsam Jacky var mıdır acaba? He, aldım, kaçtım kaçtım kaçtım. Çok güzel, çok güzel.
Hadi ya.
Ultisiymiş lan, ultisine kafa attık. Çok güzel. Hadi. Adamların ultisi hazır bekliyor ya. Bizim ulti kasıp gitmemiz lazım. Lan yürü. Ramazan yürü. Bekle bekle, on saniye bitsin öyle çakarız biz ya bir şey.
Oldu, ortadan gönder.
Oy tik var ya.
Ya yine mi?
At bana. Abi siz bir rahat duramıyorsunuz mu ya?
Hı, tamam.
Öldü.
At bana.
Atamıyorum lan. Adam çat. Ne oldu lan? Artistlik taslıyordunuz. Ve tıknaz Darryl'ımızla zafer. Hesap, hesaplaşmaz kanka. Şuradan bir büyük kutu da açalım. Zaten bize bir şey verse ölürdük ya. Bir karakter vermiyor ya. Bu nasıl Supercell arkadaşlar? Neredeyse diğer hesaptaki videoyu da izlemiş olmanız lazım. Onda da bayağı biriktirdik, açtık. Gene vermiyor, gene vermiyor. Kanka ya atışları çok güzel. Selamünaleyküm. Ortadan çık Ramazan, ne işin var orada? Bak beni sıkıştırıyorlar, ben kaçtım. Adam üstüme geldi, ben öldüm. <coughs> Lan sende spike varsa bende de var. Nereye var?
Of.
Madem yükleri çalıp da kaçayım da.
Aynen.
Lazım olur sonra.
Görelim ultini.
Ben kaçmak için kullanırım ultimi. Gel buraya gel. Gel gel. Sen ortada iyisin ha. Lan gene mi onun ulti? Şu ultim de olsa şuraya zıplardım ya. Gıcık oldum ona. He, Barley'i doğdu. Ha atıyor. Artistliğin sonu bugün son bulur bebeğim. Sen de öldün. Hadi güle güle. Bu iş bu kadar. Gel. Adam. Şöyle girdi ve bir Darryl daha var.
Of.
El Primacık sen geber. Shelly'ciğim nasılsın? Bak kanka o şeyler bize yargılar. Telefonda benim hafif bir kasıntı var ya. Shelly bizden daha uzak mesafeye vuruyor.
Göreceğiz.
Gelsene lan. Top.
Sen diğer taraftan koş.
<laughs>
Ah.
Ne yapabileceğini zannediyor ki bu. Bak bir dalsam ölecek.
Dur ben gireyim oraya.
Daha mı çok? Dın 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 dın. Bak arkadaşı da orada ha.
Sen şuradan git.
Aşağıdan biri çıkar diye kork. Arkadaş selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dur lan. <laughs> Aleyküm selam yaptılar bana.
Buraya bir montaj.
Vur vur. Kaç aşağı, kaç aşağı. Dalma ona, Shelly'si de sana dalar. Aa, ben de ona dalarım ama işte. Sonumuz hayrola. İçeri girdim ama.
Ta.
Yiyeceğim iki tane, şimdi öleceğim. <laughs> Al bayrak, bekle, seni de alacağız oğlum. Aga ne oluyor lan?
Hadi bakayım. Aha da öldüler lan hepsi.
Nasıl öldü? Sen öldün.
Tüh. Albay Raf ölmüştü ya. Üç kere vurdum ölmedi oğlum.
<laughs> Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yakında Brawl Pass videoları da gelecek arkadaşlar. Onlar için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.